Peki.
Pranga takacaksın.
Peki Suriyelilerden bahsettiniz.
Anladınız ne demek? Bu kadar net.
Suriyeliler dedin, de, denince akla e, hemen bir aç, haber geldi. Suriyeli işçiler haklarını almak için sokağa inecek, haberiniz var mı?
Yok canım.
bir Mayıs'ta. O haberi hazırlayın arkadaşlar. Suriyeli işçiler bir Mayıs'ta sokağa inecekler. Çünkü gerekçeleri şu: biz eşit şartlarda çalışmıyoruz ya da aynı işi yapıyoruz ama Türk işçilerden çok daha az para kazanıyoruz.
E normal yabancı yani.
Şimdi iz, izleyelim bakalım, haberi izleyelim.
Tamam.
Suriyeli işçiler haklarını aramak için sokağa inecek. Ülkelerindeki iç savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınan milyonlarca Suriyeli Türkiye'de vasıfsız işçi olarak çalışıyor. O işçiler çalışma koşullarını protesto etmek için bir Mayıs'ta yürümeyi planlıyor. Güney komşumuz Suriye'de sekiz yıl önce başlayan ve devam eden iç savaş milyonlarca insanı yerinden yurdundan etti. Genç, yaşlı, kadın, erkek milyonlarca Suriyeli yasal ve yasal olmayan yollardan Türkiye'ye kaçtı. Bir kısmı sınırda kurulan mülteci kamplarında kalan Suriyelilerin büyük bir kısmı sınır şehirleri başta olmak üzere Türkiye'nin birçok iline yerleşti. Ucuz iş gücü. Yerleştikleri şehirlerde iş arayan Suriyeliler işverenin de ilk tercihi oldu. Özellikle insan gücüne ihtiyaç duyulan niteliksiz işlerde tercih edilen Suriyeliler genellikle asgari ücretin altında çalıştırılıyor. Yaklaşan bir Mayıs öncesi işçiler dertli. Önümüzdeki hafta Türkiye'deki milyonlarca işçinin kutlayacağı ve bir kez daha haklarını dile getireceği bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü öncesinde Suriye'deki işçiler de planlar yapıyor. Gaziantep'teki Suriyeli işçiler, Türk işçilere göre daha az maaş almaktan ve daha ağır koşullarda çalıştırılmaktan şikayetçi. Eşit ücret ve hak talep eden Suriyeli işçiler bir Mayıs'ta sokağa inecek. Sigortalarının da olmadığından şikayetçi bir Suriyeli işçi ise şunları söyledi. Sonuçta biz de insanız ama şu an eşit koşullarda çalıştırılmıyoruz. Tamam, bizim memleketimiz değil ama aynı işi yapıyoruz. Onların yevmiyesi bizimkinden daha fazla. Üstelik biz daha fazla çalıştırılıyoruz. Gerçi ne yapacağız sigortayı? Burada insanlar altmış yaşından sonra emekli oluyor. Ne yapacağım ben o sigortayı?
Yani burada kalmayı düşünmüyorlar. E, altmış yaşında memleketimize gideriz biz. Burada ne işin var diyorlar. Bu iyi, olumlu bir şey. Ve ayrıca da ben böyle şeylere kızmam. Ben devletimi yalnızca Türkiye Cumhuriyeti olarak sınırlamıyorum biliyorsun. Ben misak-ı millimi bir Osmanlı yüz ölçümünle algıladığım için Suriye zaten benim vatandaşım. O benim Suriyeli, e, Suriye asıllı Türkiye Cumhuriyeti.
Yani e, geniş düşünüyorsunuz.
Ben böyle düşünüyorum. Ben herkesten farklı düşünüyorum. Bu da benim düşüncem. Kimse de kızamaz. Suriyeliler e, az para veriliyormuş. Bana göre zam yapmalılar. Şaka yapmıyorum bakın. Yani eğer aynı mesleği yapıyorlarsa, icra ediyorlarsa, daha çok çalışıyorlarsa, daha çok özveride bulunuyorsa biz onları artık sekiz on yıldır bu ülkede ağırlıyor muyuz? Ağırlıyoruz değil mi?
Tabii, tabii.
Demek ki bu ülkede biz onlara pasaport dışında oturum hakları, süresiz oturum hakları, hatta Suriyelilerden vergi almıyoruz. Suriyelilere e, ekonomik anlamda, gıda anlamında her türlü desteği veriyoruz.
Bir takım sosyal haklar verdik tabii.
Ev kiraları kaymakamlıklardan veriyor muyuz? Veriyoruz. İsyan ediyor e, Türk vatandaşları, diyorlar ki madem bizde eşitse diyorlar vergi alsınlar. Bitiyor. O zaman her şey havada kalır. Demek ki vergi alınırsa o zaman ne oluyor? Onlardan onlara yapılacak fedakarlıkları geriye çekerlerse, o destekleri vermezlerse, onlara eşit haklar verilirse, Türk iş adamları da atıyorum tercih olarak Özbek mi kullanır, Kırgız mı Türk kullanır, yoksa Türkiye'deki mevcut olan işsiz sayısı buradaki Suriyeli'den fazla hale geldi, onların içinden mi alırlar? Anlatabildim mi? Yani böyle değerlendirmek lazım. Ama şu var ki ben Suriyeli'ye başka bir ülkenin vatandaşı diye bakmıyorum. Herkes bunu aklına koysun. Suriye, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın planlı olarak yapmış olduğu en başarılı operasyon. Herkes eleştiriyor, ben eleştirmiyorum, takdir ediyorum. Kuzey Irak'ta da. Eğer Barzani yirmi beş Eylül'de geçen yıl yapmış olduğu referandumu ee, dişini sıksaydı, iki yıl eğer ki sabretseydi, iki yıl sabretseydi, ben yirmi dört e, bu arada yirmi beş Eylül'de oradaydım, şey yirmi dört Eylül'de dev bir Osmanlı bayrağını Kerkük Kalesi'ne asacaktım.
Yapmasaydı diyorsunuz.
Hop, havaalanının etrafını polisler panzerlerle sardılar, beni paket ettiler. Kuzey Irak, yani Kürdistan olarak tırnak içerisine e, kuracakları o devlet, e, sözde Kürdistan devletinle ilgili e, şey yaptılar. E, bana deport verdiler ve sınır dışına attılar. Havaalanında da beni saatlerce beklettiler.
Bir daha giremiyorsunuz yani.
Bitiyor.
Bir daha giremiyorum. Zaten girsem ne olur, girmesem ne olur. Orası benim ülkem ya. İstediğim zaman girerim. O topraklar bizim. Her sabah sen de bunun aklına koy. Bak bizim orası. Çok güzel bir operasyon yapılıyordu.
Benim itirazım yok canım.
Burada, burada hedef neydi? Burada hedef neydi? E, yirmi beş Eylül'de eğer ki e, İsrail'in fışfışını almasaydı Barzani, e, bu tür böyle hareketler yapmamış olsaydı, Salih Müslim'le de aralar ilişkiler iyi olacaktı. Bu kadar gerginlik olmayacaktı.
Merkezi Irak hükümetiyle de problem olmayacaktı.
Merkezi Irak hükümetinden ayrılacaktı. Çünkü niye? iki bin on dokuz seçimlerinden sonra iki bin yirmi yılında Barzani referanduma gidecekti. Özgürlüğüne kavuşacaklardı. yirmi bir yılında e, ülke kurulacaktı. E, istedikleri devleti oluşturacaktı. yirmi iki yılında o da bize katılacaktı. Salih Müslim'in de Kuzey Suriye ile ilgili kuracakları Kürt devleti bize katılacaktı. Yani bizim kağıt üzerinde kaybetmi, kaybettiğimiz Fransızlara, İngilizleri zekasını da Tayyip Erdoğan büyük bir operasyondaydı. Fakat Barzani bu oyunu bozdu. Bu kadar karşısına bir sürü milyonlarca bitiyor, milyonlarca insanı karşısına almasına rağmen Tayyip Erdoğan dev bir Kürt açılımı yaptı.
Ama Barzani birileri...
Bunun sonucunda misak-ı milliyeti, milli sınırlarımızı bir milyon yüz seksen bin civarında, yani bir milyon bir milyon yüz bin kilometre alana sığdıracak iki yüz elli üç yüz bin kilometre kare toprak kazanacaktık. Ve bunu kazanacağız gene. Gecikmiş bir şey yok. Bir iki yıl içerisinde.
Peki soru şu, soru şu. E, Barzani diyelim ki fark edemedi, hissedemedi. Amerika bunu hissedemedi mi? Bu operasyonu örgütlerken, yaparken ya da İsrail.
Tabii ama bir şey söyleyeceğim. Bakın, Orta Doğu'da masaya oturmadan ne Sayın Cumhurbaşkanı'nı oturturlar ne başka birine. İlk önce belirli makamlara otururken insanlar taviz vermek zorunda kalır. Ama zor oyunu bozdu. Dünya beşten büyük değil diye niye söylüyor?
Evet.
Neden?
Dünya beşten büyük. Çünkü Birleşmiş Milletler'de o beş kişinin kararı söz konusu.
Peki niye söylüyor? Ha, diyor ki biz altıncıyız ya, talibiz diyor ya.
Ama aslında ama sadece onu demiyor.
Zaten Orta Doğu'da bak bir şey söyleyeceğim.
Herkes herkesin olması lazım diyor.
Bir, mil, bir milyar bu kadar petrol ve zenginliği olmamış olsa Suudi Arabistan'ın ciddi bir alan mı var? Bir de Hazreti Muhammed'imizin bizim Osmanlı toprakları olan Suudi Arabistan'ı kastediyorum ben. Bu topraklarda bir de bizim sembol olarak ümmetimizin sembolü adamın mezarı var. Ondan dolayı itibar geliyor. Yoksa yani bunlar
Bütün Osmanlı izlerini sildiler biliyorsunuz.
e, sildiler e, şeyden de e, Peygamberimizin e, Me- Mekke'de de Medine'de de aynı şeyleri yaptılar.
Mekke'deki savakları değiştirdiler biliyorsunuz.
Bunlar zaten hain, satılmış bunlar.
Peki.
Onun için ben şunu söylüyorum.
Ee, Tayyip Bey de ilk masaya oturduğunda başka bir adamdı, tecrübesizdi. Devletin devletin başına geçerken e, belediye tecrübesi vardı. Çok çabuk kendini geliştirdi. Baktı ki ülkemizle ilgili sıkıntılar var, dur dedi. Ve orada beş büyüklerin arasına dedi ki ben bu ümmetin lideriyim, sembolüyüm. Halk onu oraya koydu, kendi koymadı. Yapmış o bakın. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim, gene kıyamet kopacak. Tayyip Erdoğan'ın marka değeri Putin'den daha fazla biliyor musunuz dünyada? Tekrar ediyorum.
Bir daha tekrarlayın.
Dünyada en popüler lider olarak Tayyip Erdoğan şu anda dünya liderleri arasında en popüler olan beşinci lider.
Ama sizin için bak Tayyip Erdoğancı diyecekler.
Marka değeri bir adamın, yani şöyle söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ın mevcut olan marka değeri, şaka değil bak bu.
Hayır hayır, bu konuda siz bir eleştiride bulunmuştunuz ya.
Yani uluslararası anketlerde, araştırmalarda bu. Bir trilyon dolar olarak bakılıyor. Öyle bir şöhreti yakalaması.
Ha şöyle yani operasyon anlamındaki.
Marka değeri. Tayyip Erdoğan marka değeri bir trilyon. Bu şaka değil ha. Gerçek bir değer yani. Yani bu ülkemize çok önemli bir katma değer bulunacak bir artı. Tek
Türkiye'nin tanıtımında diyorsunuz Tayyip Erdoğan ismi ve kimliği de önemli.
bana göre Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin o Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu öyle tırvırı işler var ya, beğenmiyorum ben o işleri. Vallahi bak, Cumhurbaşkanı'nla ilgili, Cumhurbaşkanı işte teknede gezerken, Boğaz'da gezerken, külliyede insanları ağırlarken, e, bizim atıyorum e, Kapadokya'mız, işte e, Pamukkale'miz, öbür taraftan Nevşehir'imiz, bilmem ne, böyle bir Antalya'mız, ıvır kendi kampanyamızda oynasa çok daha bizim işimize yarar. Şaka yapmıyorum bunu. Gelelim Suriyelilere, o biraz önce bitmedi. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri, altmış sonlarına ortalarından beri biz Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'ye gittik. Aynı bugün Suriyeliler neyse o pozisyondaydık orada. Tuvalet yıkadık.
Tabii.
Aynı pozisyondaydık.
Ben gurbetçileri hatırlatacaktım ama sonuçta siz söylediniz.
Şimdi, şimdi, şimdi o gurbetçi kardeşlerimiz orada Almanya'da çok önemli müteşebbis oldular ve Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Üçüncü jenerasyon şu anda.
Türkler yaklaşık yedi yedi buçuk milyon Türk çalışıyor. Yanında çalıştırdıkları Türklerin iş yeri açmış olduklarının toplamı, yabancıları çalıştırması on bir milyon. Yani orada dört milyon artı olarak istihdam sağlamışlar. Böyle bakalım o yana bir de.
Peki. Fazla da
Yani onlar da yarın öbür gün Suriyeliler burada çok başarılı olacak iş adamları olacak.
Peki.
Dünyanın her yerinden benim ülkeme yatırım yapsınlar, gelsinler ve benim ülkem çok büyük olsun. Ne kadar büyük olursa sınırlarımız o kadar büyüyecek. Herkes bunu aklına koysun.